Tüm diz protezleri aynı mıdır? Size bir diz protezi önerildiğinde hangi diz protezi olduğunu gerçekten bilmek gerekiyor. Çünkü tüm diz protezleri aynı değil. Bu önümde gördüğünüz bir unikondiler diz protezi. Uyluk kemiğine giren kısım, kaval kemiğine giren kısım ve aradaki plastik parçadan oluşan en küçük protezimiz bu. Bunun yetmediği durumlarda bir total diz protezi görüyorsunuz. Total diz protezinin gene kaval kemiği kısmı, uyluk kemiği kısmı ve aradaki polietilen parçadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi diz hareketi oldukça rahat, her yöne gidebiliyor. Ama bu diz protezini olabilmeniz için en azından iki tane yanda sağlam bağınızın olması gerekiyor. Üçüncüsü revizyon diz protezi. Diz protezi oldunuz, gevşedi veya daha ileri bir deformiteniz var. O protez çıkartılıyor. Biraz daha büyük bir protez. Gördüğünüz gibi çok daha kısıtlı bir hareket açıklığına sahip. Kemiğin içine giren uzantıları mevcut. Ve evet, bükme açma aşamasında hareket açıklığına sahip ama yandaki bağlarınız olmasa da sizi tutacak kadar sabit bir orta hörgücü var. Bazen bunu da revize etmek gerekiyor veya bir tümörünüz olabiliyor. Bu durumlarda da kondiler replasman protezi veya menteşeli protez, bakın çekmeye çalışsam bile içindeki menteşesi nedeniyle ve kilitleme mekanizması nedeniyle kesinlikle harekete izin vermiyor. doksan derece, yüz derece kadar bir fleksiyonuna sahip, bükme açısına sahip. Neredeyse hiç sağ sol dengesizliği yok. Kocaman kemiğin içine giren uzantıları var ve dizinizi tamamen değiştirebildiğiniz bir protez. Hepsi diz protezi mi? Evet, hepsi diz protezi ama hepsi aynı protez mi? Hayır, hepsi aynı protez değil.